Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 15 Eylül'e kadar küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim, bağlama yapılır. Hangisini arzu edersiniz buyurun gelin. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili teraziler için. Evet, karşı partnerleriniz efendim, sevgili terazilerin karşı partnerleriniz bakın ne haldeler. Sevgili teraziler, karşı partnerlerinizde sessizliğe çekilmiş olanlar var. Arayış içinde olanlar var efendim. Tekrar barışmak için yol arayanlar var. Tekrar sizinle birleşmek için, evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, maceraysa macera efendim, arkadaşlıksa arkadaşlık, tekrar arayış içerisinde olan partnerleriniz var. Fakat çıkış yolu bulamıyorlar şu dönem içerisinde. Teselli arayanlar var efendim. Sizinle küslüğünden dolayı teselli arayıp hani kafa dağıtmak deriz ya, kafa dağıtmaya çalışanlar var. Şok içinde kalbi kırık karşı partnerleriniz var efendim. Şok içindeler, kalpleri kırık bir vaziyette. Bir de tekrar verimleşen partnerleriniz var efendim. Doğurganlaşan, yani fikir üretiyor açıkçası. Tekrar sizinle barışmanın yollarını buldu, bulacak böyle bir vaziyette. Efendim kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Evet, hem de güçlü gelecekler görülüyor. Bir çatı altında birleşmek için tekrar sizinle maceraya atılmak isteyebilirler. Evlilik teklifiyle size gelebilirler efendim. Bayağı sürprizler var. Sürprizli bir şekilde size dönüş yapacak olanlar var. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah emanet olun. Hoşça kalın.